Efendim Köprühisar Mahallesi'ndeyiz. Burası Yenişehir'e bağlı Köprühisar Mahallesi. Niye geldik buraya? Bugün Dündar Bey'in kabrini araştırmak üzere yola çıktık. Dündar Bey'in kabrini bulmak için e, çeşitli araştırmalarımız olacak. Bunlardan bir tanesi Yeni, Köp Yenişehir'e bağlı Köprühisar Mahallesi. Köprühisar'da neler olmuş ona bakalım. Evet. Köprühisar'da olan olaylara bakacak olursak burada Dündar Bey'in ölümüyle ilgili üç tane olay yeri geçiyor. Bir tanesi Köprühisar, bir tanesi Çakırpınarı, bir tanesi de mezarının olduğu yer. Şimdi bunlara sırasıyla bakacağız. Burası Köprühisar. Burada bir tekfurluk vardı. Bu tekfurluk Bilecik Tekfurluğu'na otuz kilometre uzaklıktaydı. Burası Bilecik'e otuz kilometre mesafede Köprühisar Mahallesi. Buranın tekfuru Bilecik Tekfuru'yla sorunluydu. Bu yüzden Bilecik Tekfuru Osman Gazi'den yardım istemişti. Osman Gazi Bilecik Tekfuru'nu yanına alarak beraber buraya Köprühisar'a geldi. Burada Köprühisar Tekfuru'nu durdurmayı başardı. Sonrasında olan olayları yerinde gördükçe inceleyeceğiz, bakacağız. Evet. Burası İncirli Köyü. İncirli Köyü karşıda görülen Köprühisar'a üç buçuk kilometre mesafede Bilecik yolu üzerindeki bir köy. Bu köyün doğu kısmında İncir Pınarı denilen bir mevki var. Burada Osman Bey Bilecik Tekfuru'yla beraber bir yemek tertip eder, bir eğlence tertip ederler. Çünkü karşıda görmüş olduğunuz Köprühisar'ın tekfurunu durdurmuşlar ve burada bir eğlence tertip etmişler. Bu eğlence ziyafet sırasında Bilecik Tekfuru Osman Gazi'nin alplerine elini öptürür. Bu olaylar tabii ki Mehmet Neşri tarihindeki Cihan Numa adlı eserinde yer almakta. Biz o kitaptaki olaylardan alıntı yaparak yerleri gösteriyoruz. Gösterilen yer bu İncirli Köyü'nün doğusunda yer alan İncir Pınarı mevkisi şu karşı kısımda yer alıyor. Burada eğlence tertip ediliyor, ziyafet veriliyor. Tabii bu ziyafetin sebebi Köprühisar Tekfuru'nu durdurmuş olmaları. Ancak dediğim gibi Osman Gazi Alplerinin elinin öpülmesinden, öptürülmesinden diyelim daha çok rahatsız oluyor ve Bilecik Tekfur'un üzerine yürümeye kalkışıyor. Kendisini amcası Dündar Bey durduruyor. Dündar Bey böyle bir ortamda Bilecik Tekfur'uyla arayı bozmanın iyi olmayacağını söyleyerek onu durdurmaya çalışıyor. Buna çok kızan Osman Bey ise bunun kendi devlet işlerine bir müdahale olduğunu düşünerek bir okla amcası Dündar Bey'i vuruyor ve öldürüyor. Olay buralarda geçiyor. Şimdi Dündar Bey'in kabrinin olduğu Karaağaç Köyü'ne gidelim. Evet, Karaağaç Köyü'ndeyiz. Karaağaç Köyü arka planda. Önümüzde köyün girişinde büyük bir çınar ağacı var. Bu çınar ağacının dibinde Osman Gazi'nin amcası Dündar Bey'in kabri bulunuyor. Şimdi onu görelim. Evet. Osman Bey'in kumandanı Hasan Alp'in mezarı da burada bin üç yüz dört tarihli bir Ziyarettepe'de ve Köprühisar hadisesinde vefat eden Dündar Bey'in kabri de burada. Bir şekilde burası köyün girişinde büyük bir çınar ağacı ve Dündar Bey'in kabri. Şimdi buradan olayları anlatalım. Dündar Bey Köprühisar meselesinde yeğeni Osman Gazi ile aynı fikirde değildi. Bilecik Tekfur'uyla anlaşma yapılmasını öneriyordu. Ancak Osman Gazi Bilecik Tekfur'unu kendi alplerini elini öptürmesine sinirlenerek onun üzerine yürümek istemişti. Bu olay Neşri tarihinde de anlatılıyor. Ve bu olay üzerine amcası Dündar Bey kendisini durdurmak istedi. Bir hareket yapmamasını, Bilecik Tekfur'uyla anlaşmalı gitmesini, durumun vahim olduğunu anlattı. Ancak bu olayın iç işlerine karıştığını düşünen Osman Bey bir okla amcası Dündar Bey'i vurdu ve öldürdü. Dündar Bey'in kabrinde iki tane mezar bulunmakta. Bir tanesi Dündar Bey'in kabri, bir tanesi de Osman Gazi'nin alplerinden Hasan Alp'in kabri. Arkada da bir tane çınar ağacı bulunmakta. Bu arka planda da yine Hasan Alp'in mezarını görmüş oluyoruz. Evet, Hasan Alp'in ismi Söğüt'teki Ertuğrul Gazi Türbesi avlusunda yer alan e, mezarlar listesinde de sanırım yer alıyordu. Orada da Hasan Alp ismini gördüğümü hatırlıyorum. Demek ki gerçek mezarı buradaymış. bin üç yüz dört tarihinde Osman Bey'in kumandanı Hasan Alp burada vefat ederek buraya gömülmüş. Evet. Hemen arkasında da Dündar Bey yer almakta. Burası Bilecik'in Karaağaç Köyü. Köyü tam üç yüz altmış derece görmüş olalım. Arkamdaki çınar ağacı. Çınar ağacının dibinde de bu şekilde ziyaret tepesinde Dündar Bey'in kabrini görmüş oluyoruz.